Merhabalar. Ayşe'nin mutfağına hoş geldiniz. Bugün mutfağımda taze fasulye pişireceğiz. Yayla fasulyesi. Muğla'nın yaylalarından toplandı. Çok lezzetli ve yine Muğla'nın muhteşem doğasında yetişmiş zeytinlerden elde edilen zeytinyağıyla yapacağız. Zeytinyağlı taze fasulyemizi. Yemeğimize soğanımızı yemeklik doğrayarak başlıyoruz. Bir adet kuru soğan. Evet, soğanımızı doğradık ve tenceremize alıyoruz. Evet, şöyle bir yemek kaşığı biber salçası koyuyoruz arkadaşlar. Şöyle kendi yaptığım domates salçam geçenki videomda vardı. Ondan da biraz şöyle yarım kaşık kadar koyacağım. Ve üzerine zeytinyağı koyuyorum. Şöyle bir çay bardağı kadar koydum arkadaşlar. Salçalarımızı, yağımızı, soğanımızı iyice birbirine yediriyoruz. Evet, fasulyelerimizi üzerine koyuyoruz. Evet, üzeri için 3 tane domatesin kabuğunu soydum. Şimdi yemeklik doğrayıp fasulyelerimizin üzerine ilave edeceğim. Yarım kapya biberimiz var. Onu da doğruyoruz. Biberlerimizi de koyduk. 4 diş sarımsağımız var arkadaşlar. İri iri doğruyoruz. Sarımsaklarımızı da koyduk. Evet arkadaşlar, tuzunu ilave ediyorum. 2,5 çay kaşığı koyduk. Acı biberimiz dolu dolu bir çay kaşığı. Biraz karabiber. Evet, şimdi ocağa götürebiliriz. Evet arkadaşlar, fasulyemizi tenceremize dizdik. Biz buna çiğden bastırma deriz. Her şeyi çiğ bir şekilde tencereye yerleştiririz ve altını açarız. İlk etapta kaynayana kadar açık olsun. Sonra kaynamaya başladığında altını kısalım. Kendi suyuyla rahat rahat pişsin.
Evet arkadaşlar, fasulyemiz kaynamaya başladı. Çok da güzel pişiyor. Kendi suyuyla, hiç su ilave etmedim. Böyle biraz daha pişecek. Arkadaşlar yemeğimiz pişti. Mis gibi zeytinyağlı taze fasulye. O kadar da güzel kokuyor ki. Tadına da baktım, gayet güzel oldu tadı. Artık fasulyenin de zamanı geçiyor. Bol bol yapıp yemekte fayda var. Dolaplara da attık gerçi. Konservelerini de yaptık, kuruttuk. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin herkese. Bizlere afiyet olsun. Bir dahaki tarifimde buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.